Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün e, günümüz vardı. Güne geldim. E, altın günümüz bu arada. Benim günüm de Nisan'da, yani e, Nisan ayında olacak. Böyle hazırlık yapılmış. Biz diyor böyle diyor. Şöyle çektim. Şu fırında da var, burada da var. Ben de diyorum bu kadarına gerek yoktu diyorum hani. Bugün de bende bir rahatsızlık var. Böyle bir karnımda böyle bir dikilme. Niye oldu anlamadım.
Üşütmüştürsün.
Ha, bilmiyorum.
Ben de yoktum.
Murat benim odama geldi. Bir şeyler söylemeye çalışıyor. Ne diyorsun?
Kenan Doğulu ile Teoman geliyor Giresun'a Haziran ayında.
Sen de gidecek misin? Konsere gidecek misin diye soruyor.
Kalabalık olur. Sen git iste numaralarını, cep telefonu.
Ona ulaşamam ki ben.
Ulaşırsın
Ula
Hayır.
Atapark'ta.
Ay sen ulaşırsın.
Atapark'a gelmiyor Murat.
Nereye? İkisi.
Giresun Stadyumuna geliyor.
Neresi? Çotanak.
Evet.
Nerede?
Yeni yeri nerede? Nerede Murat?
Bunu Fuat Köse mi çağırıyor onları?
Bilmiyorum ki. Haziran'da geliyorlar.
Öyle yazıyor.
Tamam. Hani nerede senin biberon? Murat sen de gel, seni götüreyim ben.
Tamam.
Benim
Tan, Tan da gelecek ama şey e, numara Tan.
Kim? Bayhan.
anne ben
Yok. Hı hı, sen.
Tan ne zaman? Haziran'da mı?
O da Haziran'da.
Ta kim geliyor? Üç sanatçı.
Evet. Tan'ı görmedin mi?
Tan. Onun da numarasını al.
Hı. Sen ne yapacaksın onları? Numarasını.
Olsun, buraya çağıracaksın.
O numarayı vermezler. Yok.
aa,
Onu verme şansları mı var?
Var.
Sen onları sadece görürsün.
aa,
Menajerlerinde iş yok.
Sen ne yapacaksın menajerini? Hı? Ne yapacaksın Murat?
aa.
Ay dur oğlum kulum.
Verir mi?
Neyi?
Numaraları önemli benim için.
Vermez. Nasıl verecek?
Tan mı?
Tan.
Ha?
Biliyor musun?
Kim?
Tan'ı.
Ha.
Soyadı ne?
Bilmeyeyim.
Taşçı.
Ha. O geliyor.
Evet.
Bir de Teoman, bir de Kenan Doğulu.
Evet.
Haziran'da geliyor değil mi Tan?
Evet.
Üç sanatçı.
Aha.
Kendi kendine nasıl geliyor?
Kendi kendine gelmiyordur onlar.
Öyle yazıyor Facebook'ta.
Ne yazıyor?
Gelecek.
Evet.
Haziran'da.
Bilmiyorum ne için. Mart, Mayıs, Haziran. Yaz şenlikleri mi? Yazın.
He.
Bahara giriş.
Fuat'tan istesene numaralarını.
Ben isteyemem.
Gidecek misin konserine üç sanatçının?
Bilmem. Bilmem uzak ama.
Şeyde mi, yeni spor kulübü, yeni stadyum.
Stadyum var ya. Evet.
Burada.
Çotanak.
Hı hı. Sen de gel.
İstanbul'dan geliyor üç sanatçı.
Gelir Murat, niye gelmesin?
Hem de kendi kendine çağırmadan geliyor.
Nasıl çağırmadan?
Belediye başkanı
Vardır bir şeye. Ne?
Kenan Doğulu.
Sen kahvaltını yaptın mı?
He. Ben gelene kadar ıslak kek, bir de püskül tatlısı yap.
Hmm.
Islak kek.
Nereye gidiyorsun Murat?
Hastane.
Hayır.
Niye niye bekliyorsun?
Hayır, hastaneye gitmiyorsun.
Sen ne bekliyorsun o zaman, gitsene.
O.
Kim? Babam nerede?
Orada oturayım.
Hmm.
Anne.
Tamam.
Baba
Murat sen erkenden uyuduğun için beni fark etmedin. Sen bayağı uyudun. Annem sana ilaç mı verdi?
Üç sanatçının numarasını iste, cep telefonu.
Ne?
Tamam.
İsteyeceksin mi?
Murat ben nerede gördüm, göreceğim de isteyeceğim Murat.
Gidiyorsun ha, konserine gideceksin.
Biz de Özçakır'a gidiyoruz. Özçakır'da borcumuz var, onları vereceğiz.
Hocam.
Annem de hazırlanamadı. He? Hap mı yiyeceksin?
Evet, şimdi gidelim. Biraz alışveriş yapacağız yine.
Anne gel buradan gel.
Köy yumurtası. Bir de yağ alacağız. Sonra Özçakır'a gideceğiz. Borç ödeyeceğiz. İş çok.
Özçakır'a ne kadar ödeyeceksin?
Dört milyar.
Ha?
Gördün mü?
Dört mü?
Hacı gönlüye.
Geri kalıyor on bir. on beş borcum varsa
Ha? He ya.
on bir kalıyor. O şeyi de soralım bakalım. O robotu. Yer için. Bakalım kaç lira. Rüzgarlı bir gün. Ve biz <laughs> buraya geldik.
Anne oraya gitme.
Sakarca çıkmış.
Ne?
Ha?
Beklemeyeceğim. Beklemeyeceğim.
Sakarca çıkmış. Şöyle ürünler var.
Bana çabuk gidelim valla.
Yağ da var. Yağ almaya geldik. Köy yumurtası almaya geldik. Sarma mı saracaksın?
Dur eşiğine girin, yürü ben.
Sen seviyorsun bunu.
Verdim.
Sarma mı saracak?
Yok pijama mancarı yok ki. Bunlar sarılmaz, bunlar kalın.
Ama o yok yok havuz var ha.
Kalın ama.
Sen abi nasıl oluyor bileyim mi? Karda.
Öyle diyorlar. Ben bunu se...
Bak bak hiç yumuşak oluyor.
Öyle de bu pijama mancarları yeni yeni böyle oluyor ya, yumuşak almıyor.
Aa, bu da bu yok. Hava hepsinden şey ben bilmem de. Hemen suya girdi mi?
Bu pezül kaça veriyorsun? Pezül çiğ yapar mı kadar?
Bilmiyorum, ben yemiyorum ki.
Pezül abla.
Ha evet.
Bazı bazı diye ses ha.
Ha paza paza, evet evet. Olur. Ne diyorsan o.
Bak bu ne yazıyor?
Bak koca pezek bak görüyor musun?
Niye siz bağlı mı? <laughs> Gelemiyor.
Yeni getirdim ha.
Sakarca ne kadar?
Sakarca yetmiş beş mi Seda?
Oo.
Bir tane alırsan yetmiş beş al.
Yok. <laughs> Çok pahalı ya.
Hmm.
Bize bıçak bir şey yok. He?
Bak al bak. İki bağ kadar bak.
Yok.
Hı hı.
otuz beşe geliyor.
Ne? Ha, bunları aldı. O da bizim.
Ne verecek ki?
Tamam.
Ne, ne sana ne kadar borcum var?
Tamam, beş yüz elli sayın kader.
Şunları. Hı. Tamam.
Tamam, buraya kaydettin mi?
Ramazan özel.
Ha, Ramazan'a özel.
Tamam, yine de öyle.
Öyle.
Şey nereden?
Evet.
Evet. Belki.
Gidelim mi?
Az bekle bekle.
Tamam. Yasemin'e geldik. Elimiz boş gelmedik ama bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ne var?
Ama şey. Kıyma yine kuşbaşı et.
Ha, tamam. Emir Paşa'yı uyuttum. Ayağımda sallıyorum. Burada da oyun parkı var. Onu güzelce yedirdim. Uyutayım dedim annesine. O da tamam dedi. Uyusun. Ramazan'a kavuştuk. Akşam ilk sahura kalkıyoruz hayırlısıyla. Artık e, yarın oruçluyuz. Oruçlarımızı, oruçlarımızı Allah kabul etsin. Ee, inşallah güzel bir zaman böyle e, maneviyatım, maneviyatımızda yöneleceğimiz daha çok e, bir Ramazan ayı diliyorum. E, herkesin Ramazanı e, hayırlı olsun inşallah. Ben de e, Yaseminler'deydik annemle. Sonra buraya geldik, eve geldik, hazırlık yaptık, yemek yedik. Ee, o arada zaten e, Muhammed'i almaya gitmiştim. Muhammed'i aldım. Sonra e, Serra'nın okulunda da toplantı vardı. Onun için gittim. Koşturuyorum yani bu ara. Bu ara biraz koşturmadayım.
Kim geldi sizden gelen var mı?
Emine teyzem geldi mi? Emine teyzem geldi mi?
Neye?
Yok yok.
Buraya.
Ben bilmiyorum.
Ee, bana sesli mesaj yollamış da.
Ne?
Sesli mesaj yollamış da. O yüzden. Ee, çok az bir vlog e, oldu benim için. Az bir vlog oldu olsun. Ee, dün attım. Dün attım mı? Bak onu bile hatırlamıyorum. Dün attım mı ya? Hatırlamadım. Neyse ben bunu editlerim. Sizlere atarım. Ee, akşam vlog olacak zaten. Birazdan yüklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar tekrardan. Hoşçakalın.